Merhaba değerli izleyenler. Bugün sizler için Akçaabat'tayız. Özellikle anne ve babalar ekran başına diyoruz. Yanımızda Emrah Bey var ve eğitim diyoruz. Okul öncesi eğitimde bir marka olan Emrah Bey burada okulumuzu anlatacak bize. Ama öncelikle Emrah Bey'i bir tanıyalım istiyorum ben. Merhabalar Emrah Bey.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Burada ağırlanıyoruz harika bir şekilde. Her şey için çok teşekkürler. Sizi kısaca bir tanıyalım.
Öncelikle hoş geldiniz. Okulumuzda Trabzon'umuza.
Hoş bulduk.
Ben Emrah Özalp. Yeni Dünya Eğitim Kurumları'nı 2008 yılında kurduk. 3 arkadaş kurduk bu kurumu. Yahya Bey, Canan Hanım ve ben. Canan Hanım'ı 2 ay önce kaybettik kendisini. Yine anıyoruz ona, rahmet diliyoruz kendisine. 15 yıldan beri Trabzon'da okul öncesi eğitime hizmet veriyoruz. Bu işi en iyi bir şekilde, en profesyonel bir şekilde yapıyoruz. Bugün 4 şubeyle 350-400'e yakın öğrencimiz var ve 80 kişi de istihdam ediyoruz.
Çok güzel. Biz aslında burada çok önemli bir şey yapıyoruz. Çocuklar çünkü bizim geleceklerimiz. Ama bunları nasıl yapıyoruz? Burada nasıl eğitimler veriyoruz çocuklarımıza? Faaliyetlerimiz nasıl?
Biz çocuk merkezli bir eğitim programları uyguluyoruz. Okul öncesi eğitim çocukların gelecekteki eğitim hayatında çok önemli bir rol almaktadır. Herkesin bildiği gibi çocukların beyin gelişiminin %80'i 0-6 yaş grubunda tamamlanmaktadır. Okul öncesi eğitim gömleğin ilk düğmesi gibidir. Bunu doğru yüklemek gerekmektedir. Bizler yapmış olduğumuz faaliyetlerle, eğitim programlarımızla birlikte çocukları ilk öğretime ve hayata hazırlıyoruz. Bizlerin eğitim faaliyetleri, eğitim programları hem sosyal gelişim, duygusal gelişim, bilişsel gelişim, zihinsel gelişim hepsini dengeli bir şekilde geliştiriyor. Öncelikle çocuklarımızın kendine doğru ifade edebilmeleri, birlikte yaşamayı öğrenmeleri gerekmekte. Sosyal gelişim ve duygusal gelişim çok önemli. İçine kapanık çocuklar olmamalı. Birbirleriyle iyi diyalog kurabilen, dediğim gibi kendini ifade edebilen çocuklara ihtiyacımız vardır. Bizler eğitim programlarımızı psikologlarımız ve eğitim koordinatörlerimiz eşliğinde yıllık, aylık, haftalık ve günlük olarak hazırlıyoruz. Kullandığımız teknikler var. Bunlarla birlikte çocuklarımızı hazırlıyoruz.
Peki eğitim kadromuzu neye göre şekillendiriyoruz?
Eğitim kadromuzu genellikle okul öncesi eğitim öğretmenleri olarak şekillendiriyoruz. Sınıflarımızda bir öğretmen, bir yardımcı personel var. Aslında okul öncesi eğitimdeki en temel nokta bir öğretmenle beraber sabah 8 akşam 5.30 şeklinde eğitim sürecinin devam etmesi birazcık sıkıntılı olabiliyor. Öğretmenin ihtiyacı oluyor, dışarı çıkması gerekiyor, çocuklarla ilgilenmesi gerekiyor ama yardımcı öğretmen kesinlikle sınıfta olmalı. İki öğretmenle beraber devam ediyoruz. Bunlarla beraber branş derslerimiz var bizim. Çocukların sosyal gelişimi, duygusal gelişimini, zihinsel gelişimini desteklemek amaçlı drama öğretmenimiz, çocukların yaparak, yaşayarak öğrenmesini sağlayan bir eğitim programı uyguluyor. Müzik öğretmenimiz, Ve ayrıca resim öğretmenimiz, satranç öğretmenimiz var. Bunun dışında yabancı dil eğitimimiz bulunmakta. İngilizce öğretmenlerimiz vardır. Bir Türk bir de yabancı olmak üzere iki tane İngilizce öğretmenimiz bulunmaktadır kurumlarımızda. Ve bunlarla beraber hem çocuklara yabancı dil eğitimini yüzeysel olarak, kulak aşinalığı olarak ve belli kelimelerle beraber renkler, şekiller, kavramlar şeklinde öğretiyoruz.
Aslında burada tam olarak temel anlamda bir bireyin sahip olması gereken her şeyi çocuklarımıza veriyoruz.
Kesinlikle.
Okulumuzdaki sosyal faaliyet alanlarımız nasıl?
Bizim okulumuz bahçe olarak bayağı büyük bir okul. Bir dönüm bahçemiz var. Bahçemizde tavuklarımız var, ekim dikim alanlarımız var. Çocuklara bunları da öğretiyoruz. Çocuklar doğal bir ortamda yaşıyorlar. Ayrıca sosyal faaliyetlerimiz, işte tiyatro grubumuz ayda bir defa geliyor. Gecelerimiz, gözlemlerimiz var. Çocuklar heyecanla gidiyorlar. İşte itfaiye gezisi, kütüphane gezisi, kültür sanat gezilerimiz de var. Bunlar da çocukların gelişimine büyük katkı sağlıyor.
Peki sınıf sayılarımız ve doluluk oranımız ne durumda?
Sınıf sayılarımız, sınıflarımızın büyüklüğüne göre 15 ile 17 arasında değişiyor. Doluluk oranlarımız da okullarımızın hepsi full, dolu hepsi. Çünkü köklü bir kurumuz, çocuklarımızın eğitim hayatlarında önce mezun ettiklerimizi de takip ediyoruz. Onların da başarısı bizi mutlu ediyor. Ayrıca zaten daha önce bizle tanışan velilerimiz ikinci, üçüncü çocuklarını bize veriyorlar. Bu da bizim doğru iş yaptığımızın bir kanıtı olarak bizi de mutlu ediyor.
Yani hem takipçisiyiz hem de gurur duyuyoruz aslında yetiştirdiğimiz çocuklarla.
Evet, kesinlikle onlarla karşılaşıyoruz. Boyum kadar gençlerle karşılaşmak çok zevkli. İlerleyen süreçlerde onları meslek sahibi olarak görmek de bizi gururlandıracaktır tabii ki.
Harika. Yavaş yavaş programı kapatacağım ama kapatmadan önce sizden sosyal medya hesaplarınızı alalım.
Velilerimiz bizi Yeni Dünya Söğütlü Kreş ve Anaokulu olarak Facebook sayfamızdan, Söğütlü Yeni Dünya olarak da Instagram sayfamızdan takip edebilirler.
Bugün okul öncesi eğitim dedik. Bu gerçekten çok önemli ve kapatmadan önce son olarak ne demek istersiniz? Son mesajınız nedir bu konuyla alakalı?
Velilerimizin en çok dikkat etmesi gereken ruhsatı olan ve bu konuda çalışma oluru olan insanların çalıştığı kurumlara çocuklarını teslim etsinler, emanet etsinler ve kurumların köklüğünü araştırsınlar. Ben bunu isterim ve anneler babalar birlikte çocuklarıyla güzel vakit geçirsinler, kaliteli vakit geçirsinler.
Evet, aslında evde başlıyor, burada devam ediyor. Akçaabat'taydık, inanılmaz güzel bir atmosferde gerçekleştirdik bu çekimi. Size çok teşekkür ediyoruz Emrah Bey. Çok güzel ağırladınız bizi. Tekrar görüşmek dileğiyle diyoruz. Hoşça kalın.